Arkadaşlar merhaba. Fehmi Hoca ile İngilizce kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere günlük İngilizce konuşma kalıpları serimizin üçüncü videosuyla merhaba diyoruz. Daily English Sentences, günlük İngilizce konuşma kalıpları üçüncü videomuzda birlikteyiz. Konumuz kısaca basit bir şekilde, yani how to introduce yourself in English dediğimiz İngilizce olarak kendimizi kısaca nasıl tanıtabiliriz? Bunun yöntemi, mantığı, formülü, kalıpları nelerdir? Bunları örneklendirerekten size anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı bir ders olacak. İsterseniz hemen dersimize geçelim. Evet. Kalıplarımız var arkadaşlar. Cümle kalıpları. Bunları ben size tek tek açıklayacağım. Zaten çoğunu biliyorsunuzdur. My name is kalıbı ve my surname is kalıbı. Hepimizin bildiği gibi my name is kalıbından sonra ne yapacağız arkadaşlar? Kendisini tanıtan kişinin ismi neyse adı, kendi adını boşluğa ismini yazaraktan e, konuşma dilinde ise de söyleyerek ne yapacak? Tanıtmış olacak. Hemen kalıbımızı örneklendirelim. Örnek olarak yapıyoruz. My name is diyelim Tommy. My name is Tommy. Ne yaptık arkadaşlar? Boşluğa bunu söyleyen kişinin isminin Tommy olduğunu varsayıyoruz ve Tommy şeklinde kendisini tanıtmış oluyor. Devamında soy ismini söylemek isterse bu kişi Tommy'nin soy ismini olsun örneğin. My surname is ne olsun mesela? Brown. Yine Tommy'nin soy ismine göre. Burada tabi arkadaşlar dediğim gibi biz bu kalıbı kullanırken, yani şu kalıbı kullanırken my name'imizden sonra buraya kendi ismimizi yazıyoruz. Boş bıraktığımız yere. My surname'imizden sonra ise kendi soy, soy ismimizi, soyadımızı e, söylüyoruz. Yazıyorsak, yazı dilinde kullanıyorsak da bunu yazıyoruz. İkinci e, cümle kalıbımıza bakalım arkadaşlar. I'm from, hepimizin aşina olduğu bir kalıp. I'm from'la nereli olduğumuzu söylüyoruz. Yine boş bırakılan yere buraya arkadaşlar e, ne yapacağız? E, yazı dilinde ise yazacağız. Konuşma dilinde ise e, memleketimiz neresi onu söyleyeceğiz. Burada e, memleket, şehir bilgisi olacak. Örneklendirmemize bakalım. I'm from örneğin Konya. I am from Konya. Burada yine siz e, nereliyseniz bu cümleyi kurarken e, bu kalıbı kullanan arkadaşlarımız da I am from'dan sonra kendi şehrini, e, yaşadığı şehri, memleketi e, oraya yazacak, söyleyecek. Üçüncü kalıbımız arkadaşlar I live in kalıbı. I live in, yaşamak. Yine boşluk var. Bu boş bıraktığım yerde e, yaşadığımız şehri, hangi şehirde ikamet ediyorsak, yaşıyorsak onu yazıyoruz. Örneklendirmesini yapalım arkadaşlar.
I değişik olsun diye yapıyorum ben. Live in Adana örnek. Evet, ben Adana'da oturuyorum. Adana'da yaşıyorum. Evet, bunu söyleyen dediğim gibi arkadaşlarımız nerede yaşadığını, hangi şehirde e, oturduğunu veya hangi ülkede yaşadığını söyleyen arkadaşlarımız da I live in kalıbından sonra kendisine göre bunu uyarlayaraktan, değiştirerek de e, doğru bir şekilde, e, doğru bir ifadeyle cümlesini e, yazarak veya konuşma dilinde ise e, söyleyerek e, cümlesini tamamlamış olur arkadaşlar. Diğer bir e, örneğimiz arkadaşlar I am a slash n kalıbı. Zaten parantez içinde belirtmişim. Burada boşta arkadaşlar hangi işi yapıyorsak mesleğimizi e, getiriyoruz ve mesleğimizi anlatırken A veya an article'ından birisini kullanıyoruz meslek isimlerinden önce. Sebebi daha önceki videolarımda da bahsetmiştim. Yine söyleyeyim. Mesleğimizin okunuşuna göre ilk harfi sesli harfle başlıyorsa an article'ını alıyor. Sesli harfle başlıyorsa. Mesleğimizin İngilizce mesleğimizin ilk harfinin okunuşuna göre okunuşu sessiz, ünsüz bir harfle başlıyorsa A article'ını alıyoruz. Ben hem A hem de an article'ına bir örnek vereyim. Mesleğimizi söylerken I am a doctor. Bakın burada mesleğimizi belirttik. Mesleğimizi belirtirken bir doktor olduğumuzu söylerken A ile anlattık. Çünkü doctor kelimesindeki D harfimiz e, ünsüz, e, sessiz bir harf olduğu için e, A article'ını aldı. Bir de an article'ına örnek verelim. I'm an engineer. I'm an engineer. Bakın mühendisse mesleğimiz mühendis olan birisi mesleği. Ben mühendisim derken de I am an engineer diyor. An engineer. Çünkü mühendis kelimesinin, İngilizce'deki mühendis kelimesi, engineer kelimesinin e, e, ilk harfi arkadaşlar E ile başlıyor. Yani sesli bir harfle başlıyor. Sesli harften önce de yine e, tekil isimlerde ne yapıyorduk? E, an article'ını getiriyorduk. Bu şekilde de e, mesleğimizi e, tanıtmış oluyoruz. Yani mesleğimizi ne olduğunu, hangi iş yaptığımızı, hangi meslekten olduğumuzu e, ifade etmiş oluyoruz. Diğer bir örneğimiz I am bla bla, zaten şuradan hemen atladık. Burada yaşımız kaç ise arkadaşlar onu İngilizce olarak söylüyoruz. İşte yirmi ise yirmi, işte otuz ise thirty, işte kırk ise forty. Artık burada sayılar bilmemiz lazım. Sadece o kalıbın içerisinde boşluğa e, yaşımız kaç ise herkes kendi yaşını anlatan İngilizce e, rakamı söylüyor. Bir örnek yapalım. I am örneğin thirty years old. Gördüğünüz gibi boş bırakılan yere, boş bırakılan yere thirty yazdığım zaman benim yaşımın otuz olduğunu anlatmış oluyorum. otuz yaşındayım diye kendim hakkında bilgi vermiş oluyorum. Kendimi tanıtıyorum. Toplamda burada arkadaşlar on beş tane kalıp var. Bu on beş kalıpla kendinizi rahat bir şekilde e, dediğim zaten e, dersimiz adı How to Introduce Yourself in English. İngilizce olarak kendinizi e, nasıl tanıtırsınız? Zaten bu bilgilere sahip olduğunuz zaman da kendinizi rahatlıkla İngilizce olarak karşınızdaki kişiye anlatıp tanıtabilirsiniz. Diğer maddemiz I have got eyes, göz. Bu boş bıraktığımız yerde arkadaşlar göz rengimiz neyse göz rengimizi belirten e, renk sıfatını kullanacağız. Yine bir örnek yapalım. I have got ne olsun? Siyah. Black eyes. Ben siyah gözlüyüm. Benim siyah gözüm var anlamında. Siyah gözlüyüm. İşte e, mavi gözlüysek oraya mavi sıfatını getireceğiz ve I have got blue eyes. İşte ben mavi gözlüyüm şeklinde. Göz rengimizi de bu şekilde anlatıyoruz arkadaşlar. I have got e, kalıbını biliyoruz. Ondan sonra gözümüzün rengini anlatan renk sıfatını ve eyes kelimesini kullanıyoruz. Diğer bir kalıbımız arkadaşlar I have got blah blah hair. Hair arkadaşlar saç demek. Yine burada renk sıfatını kullanacağız. Saçımızın rengi neyse o rengi getireceğiz. Ve e, hangi saç, e, hangi renk saçımızın olduğunu e, anlatmış olacağız. Örneklendirmemizi yapalım. I have got brown hair. Buraya yine dediğim gibi siz saçınızın rengi neyse o rengi getirebilirsiniz. I have got brown hair. Ben kahverengi saçlıyım veya benim kahverengi saçım var. Biz Türkçe'de buna ben kahverengi saçlıyım, siyah saçlıyım şeklinde de diyebiliriz. Veya arkadaşlar burada saçımızın şeklini e, anlatan e, işte curly, kıvırcık, wavy, dalgalı şeklinde saçımızın şekliyle ilgili de e, dediğim gibi yine cümleler e, kurarak da saçımızın şekliyle ilgili de bilgiler e, verebiliriz arkadaşlar. Diğer bir maddemiz I am demiş. Burada arkadaşlar e, boy veya kilo hakkında artık yani e, zayıf, şişman e, veya uzun boylu, kısa boylu, orta boy şeklinde e, kendimizi e, boy olarak, kilo olarak tanıtıyoruz. Bir örnek yapalım. Yine buna da örneklendirmemizi yapalım. I am tall. Boya bir örnek verdik. Kullandığım kelime tall. Siz de e, uzun boyluysanız I am'den sonra tall getirdiğiniz zaman uzun boylu olduğunuzu anlatmış ola, oluyorsunuz. E, aynı kalıpla kilomuzu da anlatabiliriz arkadaşlar. Ve örneğimiz şöyle olur. I am Ne diyelim? Fat. Fat, şişman. Eğer kiloluysak, şişmansak I am fat deriz. Veya e, ince yapılı, zayıfsak I am thin, slim şeklinde de diyebiliriz. Zayıf olduğumuzda söyleyebiliriz. Şişman e, olduğumuzda söyleyebiliriz. Artık orada dediğim gibi burada e, boyumuzu anlatan uygun kelimeyi bulmanız, burada da e, kilomuzu anlatan e, uygun kelimeyi e, bular, e, bulmak suretiyle kendinizi anlatmış oluyorsunuz. Diğer bir maddemiz arkadaşlar. I like'la arkadaşlar burada e, sevdiğimiz, sevdiğimiz, hoşlandığımız e, bir şey veya bir aktiviteden bahsedebiliriz. Yani I like'la sevdiğimiz, beğendiğimiz e, varlıklardan, işte bu yiyecek, içecek olabilir, herhangi bir e, spor dalı olabilir, müsabakası e, şeklinde çeşitler olabilir, bir filmin, bir müziğin türü olabilir veya bir aktivite şeklinde olabilir. Buna bir örnek verelim. I like pop music. Şimdi burada herkes kendine göre bunu arkadaşlar uyarlayabilir. Ben I like pop music. Ben pop müziği severim. Burada dediğim jazz müzik diyebilirsiniz. İşte başka bir şey diyebilirsiniz. Ee, sevdiğiniz, hoşlandığınız şey neyse I like'tan sonra getirebilirsiniz. I hate de ise arkadaşlar, I hate de ise burada da I like'ın tam tersine sevmediğiniz, yani nefret ettiğiniz şeyleri söylersiniz. Yani şundan nefret ederim, bundan nefret ederim şeklinde cümleler kurabiliriz. Örneklendirmemize bakalım. I hate ne diyelim? Snakes. Burada ben snakes kullandım. Ben yılanlardan nefret ederim. Bu başka bir şey de olabilir. Bir yiyecek de olabilir. Yani işte I hate işte pizza. Pizzadan nefret ederim. Hiç sevmem anlamda. Veya işte e, I hate sandwich. İşte sandviçi sevmem. Sandviçten nefret ederim. İşte e, I hate mice. Farelerden nefret ederim şeklinde. I hate e, cats. Kedilerden nefret ederim. İşte neyse artık orada nefret ettiğimiz e, varlık, e, onu belirtiriz arkadaşlar. E, dolayısıyla e, sevmediğimiz, nefret ettiğimiz şeyleri de karşı tarafa kendimizle ilgili ver, e, bilgi verirken, kendimizi tanıtırken anlatmış oluruz. Diğer bir maddemiz arkadaşlar, I boşluk in my free time. Burada arkadaşlar boş zamanlarımızda ne yaptığımızı anlatıyoruz. Boş zamanlarımda. Boş zamanımızda ne yaptığımızı yine kendimizle ilgili bilgi verirken kullanıyoruz. Burada sadece boş bıraktığımız yerde bir eylem olacak. Boş zamanımızı nasıl geçirdiğimizi, değerlendirdiğimizi gösteren bir eylem getireceğiz. E, fiilimizi yalın halde getirebiliriz. Örneklendirmemizi yapalım. I Watch T V. Bu boş zamanımda yaptığım şey oluyor benim. Siz bunu değiştirebilirsiniz. Read a book, kitap okumak olabilir işte. Go fishing, balığa gitmek olabilir. İşte play football, futbol oynamak. Play the guitar, gitar çalmak. İşte listen to music. İşte study, ders çalışmak. Artık neyse herkes burayı kendisine göre arkadaşlar bu kalıpları uyarlıyor. Kalıbı biliyoruz. Sadece içerisine biz kendimize göre bize uygun olan ifade neyse onları getiriyoruz. I watch T V in my free time. Boş zamanlarımda, boş vakitlerimde ne yaparım? Televizyon izlerim. Televizyon izlerim. Veya I listen to music in my free time. Boş zamanlarımda e, müzik dinlerim. Veya I read book in my free time. Boş zamanlarımda e, read a book, e, kitap okurum. Diğer bir örneğimiz arkadaşlar. I have got nokta nokta parantez içerisinde vermişim. E, kardeş sayımızı verirken de arkadaşlar I have got kalıbından sonra kaç tane kardeşimiz olduğunu gösteren kelimemiz artı kardeş e, bilgilerini verebiliriz. Yani kardeş bilgilerini derken işte erkek kardeşse brother şeklinde, kız kardeşse sister şeklinde yazarız. Örneklendirmemize bakalım. Örneğin diyelim benim iki erkek kardeşim olsun. I have got'la başlayacağım. Bu got kelimesi bazen kullanılmaz arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani kullanmadığımız yerler veya kullanmadığı durumlar da var. Ee, have dese de have got dese de aynı şeydir. Çok değişmez. Ee, tek farkı have got e, British English dediğimiz İngiliz İngilizcesinde kullanılan bir kalıptır. E, have ya da has şeklinde kullandığımız zaman da American English dediğimiz e, Amerikalıların kullandığı Amerikan İngilizcesinde geçen bir kalıptır. Bunu da dipnot olarak size vereyim. Two brothers. Evet arkadaşlar. İki tane erkek kardeşimiz var. Bunu söyleyen kişinin iki tane erkek kardeşi var ise I have got two brothers der. E, kız kardeşi varsa I have got two sisters der. E, hem kız kardeşi hem erkek kardeşi varsa o zaman ve bağlacıyla bağlar ve şöyle bir cümle kurabilir. I have got two brothers. Buraya gelir and der ve yani iki erkek kardeşim var and ve işte, e, two sisters, iki de kız kardeşim var şeklinde cümleyi uzatabiliriz. Sadece araya bir and ve bağlacı getiriyoruz arkadaşlar. Veya eğer bağlaç getirmek zor olur derseniz aynı kalıbı yine kullanın. Sadece burada bu kalıpta buraya bu kalıpla başlayın. Two brothers yerine aynı cümleyi alın. Two sisters deyin. Veya işte e, a sister deyin. Diğer bir kalıbımız I am. Burada nokta nokta var. Medeni durumumuzu belirten kelime gelecek. Medeni durumumuzu belirten kelimemiz işte e, evliysek married, bekarsak e, single şeklinde örneklendirmemizi yapalım. I am married.
Married. Ben evliyim. Ee, bekarsak onu da göstereyim belki. I'm single. Single tek, yalnız kelimenin anlamı ama medeni durum belirtirken e, bunu Türkçeleştirirken e, bekarım şeklinde Türkçeleştiriyoruz. I'm married, evliyim. I'm single, e, bekarım. Evet, e, son maddemiz arkadaşlar yeteneklerimizi anlatmak için kullandığımız bir madde. Yeteneklerimizi can modundan zaten hemen hatırlamışsınızdır. Can'i görünce kendine yeteneklerimizi anlatıyoruz. Örneklendirmemizi yapalım. Can'den sonra arkadaşlar yeteneğimizi anlatan, biz neyi yapabiliyorsak, neyle ilgili hangi konuda yeteneğimiz varsa onu anlatan e, kelime gruplarını, fiilleri seçiyoruz. Örneklendirmemizi yapalım. I can speak English. İngilizce konuşmak benim yeteneğimse bunu belirtirim. Siz de burada kendi yeteneğinizi belirtebilirsiniz. Mesela işte diyelim play guitar. Gitar çalmak gibi bir yeteneğiniz varsa veya e, dans etmek gibi bir yeteneğiniz varsa şeklinde yeteneklerinizi anlatabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizin sonuna geldik. E, bu kalıpları, mini cümle e, yapılarını öğrendiğiniz zaman e, dersin başında belirttiğim gibi boşluklara kendinizle ilgili bilgileri vermek suretiyle rahat bir şekilde İngilizce olarak kendinizi karşınızdaki kişiye yazı dilinde veya konuşma dilinde e, anlatıp ifade edebilirsiniz. E, ve bu kendimizi tanıtma dediğimiz, introduce yourself dediğimiz e, zorluğu, aşamayı da e, böylece halletmiş oluruz. Bu yeni başlayan A bir düzeyde arkadaşlarımız ve A iki düzeyde arkadaşlarımız için veya İngilizceye ilgisi olan, İngilizce öğrenmek için çaba sarf eden arkadaşlarımıza inşallah bu videomuz faydalı olur. Dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Ee, sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.